Dili abi burası. Yanak, aort eti. Vitamin bu abi. Ya şifa bunda. Kelleyi de yollayayım mı? Akşam e, köz halinde fırına ka- kara kazanlarımız var. Onların içinde atıyoruz. O sabaha kadar kendi sıcaklığında, fırın sıcaklığında pişiyor. Yani on iki saat, on üç saat boyunca aşağı yukarı pişiyor. Daha sonraki işlem satışa sunuyoruz ondan sonra daha. Burada yani sipariş üzerine tezgahta kırıyorum yani siparişe göre. Ondan sonra müşterinin hizmetine sunuyoruz. Biraz daha kışın daha da etkili oluyor. Biraz da yemek ağır yemek olduğu için suyu olsun, kendisi olsun. Kışın daha çok tercih ediliyor. Ya şifa kaynağı dediğim gibi. Baştan aşağı. Ya şifa kaynağı, hastalığa, her türlü hastalığa yani çözüm. Suyunda. Asıl marifet suyunda. Çünkü suyu şişe kemikleri var. Şişe kemiğin içindeki ilik, yani ilik özünden yapıyoruz. Yani asıl vitamin o. Öyle söyleyeyim. Yani eti de zaten ayrı bir vitamini var ama suyu her derde şifa. Yarım kelle yüz doksan lira, tüm kelle üç yüz seksen lira, kelle paça çorbası yüz yetmiş lira. yüz yetmiş lira.